Sezon bitti. Derin bir nefes al ve sadece gerçek epiklerin olduğu bir lige başla. İşte Büyük Han. Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir videoya, yeni bir sezona hoş geldiniz. Şimdi sıralı maçtayız arkadaşlar. İlhamlı gir, ilhamlı gir demişsiniz. Tank çektim yanıma bir tane. Hemen ilhamlı Moskov yapıştıracağız şimdi sizlere. Ee, şimdi iki misiniz hocam? Beni döversiniz ama siz böyle. Bir de Florin de var. Dırırırım, böyle olmaz. Sıkıntı yok ama. Son vuruşlara dikkat etmemiz lazım. Bir tane kaçırdık. Zınk. Onu almaya çalışırım da ben orada arada kalır yamulurum. Alın hediyem olsun. Gel de buraya. Ben de girmedim sen. Sen çekeceğim ben saplayacağım. Sen çekeceğim ben saplayacağım. Şimdi şöyle kendimi azıcık göstereyim. Oğlum oradan gelir mi? Arkadan gelsene. Şimdi arkadaşlar hiç savunma mavunma çıkmadan direkt bam güm ne varsa saplayacağız bunlara. Şunu alalım. Var mı hocam gelen? Bu arada epiyiz. Oradan kimse gelmedi. Şunu şöyle duvara doğru alayım. Ormana alın lan. Oğlum korktum üçü birden gelince. Dur bakayım, sıkıntı yok. Misilleme mi bastı orada biri? Ben mi yanlış gördüm? Abi şu W Q'nun güzelliğine bak ya. O ne öyle? Uçan uçana. Bu arada her el Matilda banlıyoruz. Fena bir şey. Fena olmuş. Diğer kanalın videosunu zınk atabilirim. Haberiniz olsun. Ha bir de şey yazanlar oluyor bazen yorumlara. Abi hep Moskova oynuyorum, başka bir şey oynuyor, onları da izleyelim. Arkadaşlar Yakala diye bir kanal var. Benim eski nickim. Orası benim kanalım. Ben oraya her gün farklı video atıyorum. Her gün değilse de iki günde bir atıyorum. Moskova haricinde ne varsa atıyorum oraya. Yorumlara linkini bırakırım. İzlemeyi unutmayın. Bam. Good game. Lan oğlum dursan orada, niye koşuyorsun hala? Temiz skor yazacaktı be, ne güzel. Neyse sıkıntı yok. Ee, siz benden ilhamlı Moskov istemişsiniz. Ben sizin çekiyorum. Ben de sizden like istiyorum. Siz de güzel bir like atarsanız çok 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 mutlu oluyorum arkadaşlar. Lunox burada aslında oynayabiliriz ya. Cidden oynarız ama. Saldır la, Lunox var. Oo, Dairot da varmış. Dairot varsa sıkıntı hocam. Dairot bozuk bir kardeş.
Hoş geldin kardeşim. Boşuna mı ilham açtım? Gel lan vurayım sana, ilham açtım o kadar. Dairot var orada. Yapacak mısınız bir şeyler? Oradan bir şey çıkmadı. Dairot atlarsa ittiririz. Şu midi dızlarsam temiz olabilir. Para sesi geldi ama nereden ne aldım bilmiyorum. Yok, midden bir tane aldık muhtemelen. Tamam güzel, iyi durumdayız. Hop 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 hop. Ama seni görmedim ben. Ya item bakıyordum ya. Edit niye burada? Neyse bizim hatamız olsun, sıkıntı yok. Ama item bakıyordum ya. Yoksa onu yemezdim. Şansımıza kule de bizde kaldı. Zınk zınk. Armut dalda, Florin yerde. Kanka tamam, sakin ol. Öldüler muhtemelen. Valir birazcık can yakabilir ama kalkan girmiş Layla. Güzel işimize gelir. Zınk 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 zınk. Güzel, on da aldın. Ölmüş olma ihtimali nedir hocam? Gelmeye çalışıyorum. Uzun uzun yollardan. Bam. Aa, şaka yapıyorsun. Stun'ın bitme zamanı mıydı lan? Bunun çocuğu kesemedik. Abartma sen de çocuk. Stun bitti la şansına. Neyse tamam, bir temiz skor yazdıramadık. Bak o da oradan ulti atıyor. Dört bir yanımda bombalar. Arkadaşlar ikinci itemi alınca sizde çok güzel oyunlar oynayacağım. Beklemede kalın. Şimdi ee, Edil X P'den geldi, bir kill aldı. Valir bir tane almış. A D C'yi üç kere kestik, otoban olmuş. Güzel, iyi durumdayız. Ama işte iki kişiler. Daha fazla keseceğiz o elemanı da. Hainlik yapıyorlar. Bak bak bak, bir de skill deniyor. Çek oğlum. Hadi oğlum. Zınk. Florin nerede Florin? Dur bakayım. Armut dalda. Dairot buralarda. Sizlere şiir yazıyorum, görüyorsunuz değil mi? Oğlum önündeydi la çocuk. Bam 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 bam. Çimlere doğru vurdum ama. Aha. Orada dur. Orada dur. Temiz skor, temiz skor. Ya öf. Kanka. Kanka. Öyle bir dünya yok kanka. Nasıl gireyim ben oraya? Kanka ulti açacağım mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Şöyle Lunox'a yakın. Seni alalım. Anasını satayım. Bir canla ne vurdu lan? Eee, ölüyormuşuz az da. Neyse ki güzel oynadık. Güzel. Hop bam.
Hop base. Güzel. Şimdi ayakkabıyı ne yapalım? üç A P var. Büyü direnci yapalım. Edit gelmiş lan. Bak şu çocuk hep çaktırmadan geliyor. Görmüyorum da elemanı. Kafamıza vuracak. Zınk. Özlemiş misiniz İlhamlı Moskov'u? Bam güm. X P diff hocam. X P reportlayın. <laughs> X P diff. Like atmayın arkadaşlar. Çoktan like attı diye düşünüyorum. Abone de olursanız çok mutlu olurum. Yeni sezona güzel başlangıçlar yapalım. Bu sezon kasacak mısın diye soranlarınız varsa kasmayacağım. Benim üniversite son sınıfım. Ders lazım. Ders yapmak lazım. Okulu uzatırsak pederle her gün dövüş ederiz. Bam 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 bam. Benim Layla reisim ne yapıyor? Ne alemdesin kankam? Asım pençesi bitirmişsin. Devam ediyorsun. Bence oradan bir kule açtın Layla. Açmadı. Şu Lancelot'un yeni kostümünü ben de aldım. Bak çocuk güzel güzel deyip duruyor. Bana Lancelot çektirecek diğer kanala. Henüz çekmedim ama. Hop. Atlamadı be. Gözüm sizde. O ne öyle? Hocam misillemeli edit birazcık can yakabilir. Oğlum bunlar niye böyle sülalecek oynuyor? Dur öldük. Atlarsa ölürüm. Edit atlasaydı ölürdüm. O yüzden geri çıktım. Eee kankam. Şöyle pasifle birazcık vursam. Muhtemelen sen stack beklettin ama. Tamam tamam tamam. O stack bekletti muhtemelen de. <laughs> Ben hiç dikkat etmedim ya. Edit sıkıntı hocam. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle ne iki toprakta biz atarız. Bir tane duva çıkalım şimdi. İşimizi garantiye alalım. Dairot falan var. Ne yapıyoruz? Gelmedi. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Merak ettim. Hala bak sürekli ormanlarımda gözüm var. Aa, bunu kes, bunu kes, bunu kes. Umut Bayraktar gel buraya. Ezel Bayraktar'ı tanır mısın kardeş? Bam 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 bam. Ay Florine cam basıp basıp duruyor. Şunu ittirelim. Girmem oraya kanka. Edit sıkıntı çağır. Ya şuraya bir Xborg'un pasifini al. <laughs> Ara ara delay oluyor. Niye bilmiyorum. Oynamıyoruz mu lan? Abi kimse girmiyor ki. <laughs> Edit banlayacağım diye. Şunları alayım. Armut dalla.
Tara tara. Aynen öyle, aynen öyle. Arka arkaya geçin, arka arkaya geçin. Onu da bayağı bir vurdum. Hop. Aa, ne, neler yaptım orada? Hepsini bizimki aldı. Mükemmel pasif yaptım. Sektirdim hepsini. Aha. Kafasına mermi attılar. Mermi de pahalandı. Dur bakayım. Gir orada ya. Neye uğraşıyorsun? Oo, tek yedi çocuk. Ben Lord'a gidiyorum. Bam. Bu benim hakkımda. Sıkıntı yok. Bam. Al kankam Lord'u. Bir de kritik istiyorsunuz, onu da farklı bir videoda yarın muhtemelen atarım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bulduğumuzu alalım. Ben nasıl yedim onu ya? Gireceğiz mi ona? Oğlum ya. Öf, hep asist alıyorum. Çek onu. Ha, buna da oynarım ha. Görüyor la bu beni. Niye tek yedi la bizim Lancelot'a ne oldu? Var mı bir çekiş? Lord nerede? Lord'u kim kesti? Yeni almadık mı biz bunu? Yeni mi çıkacak? Heh, güzel. Ben de diyorum herkes burada. Kim kesti bunu? Bam güm tara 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 tara.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu Nox'u reportlayın hocam. Bizim farmımız iyi de Layla da güzel farmladı ha. Bayağı bir düşürdük elemanı ama uğraşırız. Yok ederler hocam. Yok mu gelen? Kule gider burada. Bak dedi demez insan. Bam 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 bam.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Kanka az daha pasife atıyordun yere ha. Dua et duvar vardı şurada. Oraya gelmem. Aç buradan bir tane daha. Edit bir yerden çıkmadığı sürece hiç sıkıntı yok. Tamam, Edit'i de gördüm. Rahatım. Hop. Yok öyle bir dünya. Tamam, misilleme ulti aldık. Onu yer mi oğlum? Ha, onu yakala yer mi? Bam. Alan ya. Florin ulti basmasa oradan kill çıkmıştı.
Takım arkadaşın katledildi.
Hocam çekerseniz vururum. <laughs> Menzil bu kadar. Ama hep asist hep asist. Ya buraya girerim de. Edit bir zıplatacak, yamulacağız. Bam. Bu çocuğu hep kesiyorum. Hep şey var bak. Nice. Tı.
Bir kuleyi yıktın.
Hop. Kule mule dinlemeyiz biz kardeş. Bom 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 bom. Güzel, gayet iyi. Güzeldi ya, ben eğlendim. <laughs> Güzel maçtı. Fight'lı böyle güzel döndü. Bugün de tek video atabilirim arkadaşlar. Şimdi daha diğer kanalda video çekeceğim. Saat iki buçuk. Aha, efsane olduk. Arkadaşlar Epic Ligi'nde olan herkese kolay gelsin diyorum. <laughs> Ben kendimi kurtardım. Umarım siz de en yakın zamanda çıkarsınız. Ee, çok bir maç oynamadım. altı yedi maç attım. sekiz de olabilir. Bilmiyorum, yalan olmasın. M V P'miz olmuştu hocam. M V P olup sürekli kazanırsanız size fazladan fazladan puanlar geliyor ve hemen yıldız alıyorsunuz. Öyle arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumda atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hasarı da gösterdim. Allah'a emanet.